Ya oğlum bu İlhami var ya, yani bu ay da beni savsakladı ya. Sen de var mı hiç ya? Ben sana bir iki ay sonra vereyim ha.
Ben?
Sana oğlum tabii ya.
Muhtar bende para durduğu nerede görülmüş Allah'ını seversen. Birkaç biriktirmiştim onu da hastaneye verdirttiler yani. Vallahi iki yakamız bir araya gelmiyor. Ben de senden borç isteyecektim. Hiç değilse bir maaşım var oğlum sen.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Zeki, oğlum bir çay ver bana. İçimiz ısınsın. Hava zaten yeteri kadar soğuk.
Geldi mi emenetsiz?
Ya niye sırtını döndün dünürüne ya? Senin damat gaza yapmış, duymadın mı? İnsan bir geçmiş olsun der ya.
Ya Keçili gene boş boş konuşuyorsun ha. Ne dünürü ya? Bundan dünür mü olur? Böyle dünür düşman başına.
Asıl böyle dünür mü olur? Ama bütün suç benim o oğlanda, benim o oğlan var ya. Bu çalı süpürgesi suratla adamın kızını tuttu kaçırdı sanki kasabada başka kız yokmuş gibi ha.
Ya bir durun ya, sesiniz ta içeri kadar geliyor.
Davut bana cırlama ya. Geldiğinden beri meleyip duruyor yavrusunu kaybetmiş keçi gibi burada.
Lan bana bak. Benimle düzgün konuş. Benim tepeme tasını attırma ha.
Lan benimki çoktan attı yerine das arıyorum. Seninkini ver istersen he.
Ya Allah aşkına ya, Allah aşkına ya. Bak kocaman adamlarsınız ya. Ya hiç mi yorulmuyorsunuz ya? Hiç mi yorulmuyorsunuz ya? Dön sen de önüne bakma ona. Sen de otur.
O otursun. Önce dünürüm otursun.
İdris emmi.
Ne var lan?
Düğün ne zaman hayırlısıyla ya?
Ne diyorsun oğlum?
Murat yazmış ya Adem'le Esma evlensin diye. Onu soruyor.
Ulan zevzekliğin sırası mı şimdi ha? Sen ne biçim konuşuyorsun?
Ya sen ne konuşuyorsun? Konuşuyorsun sen. Lan sen niye giriyorsun araya? Sen niye benim? Daha lafım bitmedi benim.
Ah laf söyledi bal kabağı koy tabağı ye sabağı. Senden izin mi alacağım lafa girmek için ha?
Ya oğlum bir, bir durun lan, bir durun ya. Sizin yüzünüzden şu patavatsıza ben haddini bildiremedim. Bir durun lan, gel buraya. Lan gel buraya.
Dur bir sırıtma lan sen de. Konuşma lan sen.